Herkese selamlar, herkese merhabalar. Değerli arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayında oran konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Oran konusuyla ilgili tüm ayrıntıları vereceğiz. Hemen arkadaşlar dersimizin içeriğinde neler var bunlardan bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle oran kavramından bahsedeceğiz. Ardından birimli ve birimsiz orandan bahsedeceğiz. Sonrasında ise birimler arası dönüşümden bahsedeceğiz dedik. Ve hemen arkadaşlar şöyle bir chat kısmına bakalım. Kimler canlı yayınımızda var? Arkadaşlarımıza bir merhaba diyelim. Evet değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yayınla ilgili herhangi bir, herhangi bir sıkıntı yok herhalde. Hemen bakıyoruz. Evet. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Şimdi hemen dersimize geçelim ve konumuzu anlatmaya başlayalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle oran kavramından bahsedeceğiz. Oran kavramı kısaca bölme demek. Yani oran gördüğünüz zaman aklınıza bölme gelsin. Şöyle bir ok çekip buraya bölme yazalım. Peki oran ne demek? İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. A'nın B'ye oranı arkadaşlar şu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde gösterilir. Yani üç farklı biçimde gösterilir ama biz genellikle şu ilk gösterimi tercih ediyoruz. Yani arkadaşlar iki tane çokluğun birbirine oranı dediği zaman şu üç farklı sembolle gösterebiliyoruz. Peki oranı yazarken ne yapmamız gerekiyor? İki çokluğun birbirine oranı yazılırken ilk söylenen paya, ikinci söylenen paydaya yazılır. Burası çok önemli. Bak burada ne demişti? A'nın B'ye oranı. İlk söylenen hangisi? A. O zaman paya yazdık. B de ikinci söylenen olduğu için onu da paydaya yazdık. Ve bu da çok önemli bir bilgi arkadaşlar. İki çokluğun birbirine oranı yazılırken en sade şekliyle yazılır. Yani arkadaşlar siz o kesri sadeleştirip oranı yazacaksınız. Hemen arkadaşlar bir örnekle pekiştirelim. Şu yukarıda arkadaşlar kırmızı ve yeşil elmalar var. Burada da iki tane oran var. Bu oranı hemen bulalım. Kırmızı elma sayısının yeşil elma sayısına oranı. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane kırmızı elma var? üç, altı, sekiz tane. O zaman ilk önce kırmızı elmayı sorduğu için sekiz bölü kaç tane yeşil var? altı. Demek ki bizim oranımız sekiz bölü altı ama biz bunu en sade haliyle yazacağız. Her ikisini de ikiye bölersem dört bölü üç cevabını bulurum. Geçtik diğerine, yeşil elma sayısının kırmızı elma sayısına oranı. Bakın ilkin yeşil demiş. O zaman yeşili önce yazacağız. altı bölü sonra ise kırmızı sekiz.
Şimdi bu her ikisini de sadeleştiririz iki ile arkadaşlar. Şöyle ikisini iki ile bölersek ne olur? üç bölü dört olur. İşte oranın mantığı bu kadar basit. Hemen arkadaşlar iki tane örnekle pekiştirelim. Yukarıda arkadaşlar bir şekil verilmiş ve bu şekilde ilgili iki tane oran istiyoruz. Mavi şekillerin sayısının yeşil şekillerin sayısına oranı. Şimdi kaç tane mavi var? bir, iki. O zaman iki bölü yeşillerden kaç tane arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane. iki bölü dört. E bunu da sadeleştirirsek iki ile bir bölü iki bulunur. Yani arkadaşlar ilk söyleneni paya yazıyoruz. İkinci söyleneni payda yazıyoruz. Bu kadar basit. Turuncu şekillerin sayısının mavi şekillerin sayısına oranı. Değerli arkadaşlar kaç tane turuncu var? bir, iki tane. O zaman hemen iki bölü mavi de iki idi. E iki bölü iki de zaten bir demek değil mi? Burada da oranımız bir bulundu. Geçtik bu soruya. Evet, burada bir tane dikdörtgen var arkadaşlar. Kısa kenarı altı, uzun kenarı altı. Bakalım hangi oranları istemiş? Kısa kenarın uzun kenara oranı. Arkadaşlar kısa kenar altı, uzun kenar dokuz. E bunu da ben her ikisini üç ile sadeleştirirsem ne olur? iki bölü üç. Demek ki oranımız iki bölü üç oluyor. Evet, A B C'de dikdörtgeninin alanının çevresine oranı. Ha, demek ki arkadaşlar önce alanı yazacağız. Sonra çevreyi yazacağız. Ama önce bir alanı bulalım. Şimdi alan dediğimiz zaman arkadaşlar kısa kenarla uzun kenar çarpıyorduk. Yani altı çarpı dokuzdan elli dört bulunur. Çevre dediğimiz zamansa arkadaşlar kısa kenardan iki tane var. Uzun kenardan da iki tane var. Yani iki tane altı topladık on iki. iki tane de dokuz on sekiz. Bunları da toplarsak otuz bulunur. Yani çevremizde otuz oldu mu? E güzel, gel bakalım buraya yaz. Alan elli dört, çevremizde otuz. Şimdi elli dört ile otuz ikisi de altıya bölünür. altıya bölersek arkadaşlar dokuz olur. Burası da beş olur. Demek ki oranımız dokuz bölü beş oluyor. Süpersiniz dedik. Geçtik hemen arkadaşlar bir tane güzel soruyla bunu pekiştirelim. Yandaki tabloda dördüncü sınıf ve bu sınıflardaki kız erkek öğrenci sayıları verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Yine oran bulacağız. Hemen bakalım. beş A sınıfındaki kız sayısının beş C sınıfındaki erkek sayısına oranı. Şimdi beş A sınıfında kaç tane kız var? yirmi bir. O zaman yazalım. yirmi bir bölü beş C sınıfında kaç tane erkek var? on sekiz. E yirmi bir bölü on sekiz. Her ikisini ben üç ile bölersem ne olur? yedi bölü altı. Demek ki oranımız yedi bölü altı bulunuyor. Gel bakalım buraya. beş B sınıfındaki erkek sayısı beş D sınıfındaki kız sayısına oranı. Hemen beş B'deki erkeğe bakalım. Kaç arkadaşlar? Ee, yirmi bir bölü beş D sınıfındaki kız öğrenci sayısı da yirmi. Şimdi yirmi bir ile yirmi arkadaşlar sadeleşmez. Dolayısıyla böylece kalır. Oranımız yirmi bir bölü yirmiymiş. Devam edelim. beş B sınıfındaki kız sayısının dört sınıftaki toplam öğrenci sayısına. E beş B sınıfındaki kız sayısı belli zaten on dokuz. E dört sınıftaki toplam öğrenci sayısını bulacak olursak hemen bakalım. yirmi bir on dokuzda beş A'da kırk kişi var. Yine beş B'de kırk kişi var. beş C'de kırk kişi var. beş D'de kırk kişi var. Yani toplam yüz altmış kişi. E zaten bu oran da sadeleşmez arkadaşlar. on dokuz bölü yüz altmış bulduk. Şimdi değerli arkadaşlar birimli ve birimsiz orana geçtik ama öncelikle ben chat kısmına bakmak istiyorum. Az önce açık değildi. Bir açabilirsem chat kısmını arkadaşlar oradan mesajlarınıza bakacağım ama şu an chat kısmı herhalde bende açılmıyor. Evet, burada chat kısmını arkadaşlar göremiyorum. Neyse biz dersimize devam edelim. Şimdi birimli ve birimsiz oran çok basit. Eğer birimler aynı ise arkadaşlar birimsiz oran oluyor. Yani siz birimleri aynı olan iki çokluğu birbirine bölüyorsanız bunlar birimsiz oluyor. Nasıl mesela? Şimdi kilogram, kilogram. Bakın birimler aynı. Zaten bunlar birbirini götürüyor ve birimsiz oluyor, tamam mı? Birimsiz oluyor. Bak burada mesela kilometre, kilometre aynı olduğu için birimsiz birbirini götürecek. E hocam saat dakika farklı. Aslında farklı değil. Niye? Çünkü saat de altmış dakika diye yazılıyor ya. Bakın birbirine dönüşe, dönüşebildiği için bu dakika ile bu dakika birbirini götürür. Dolayısıyla bu da birimsiz olur. <coughs> Şimdi birimleri farklıysa arkadaşlar biz buna birimli oran diyoruz. Mesela kilometre bölü saat. Bakın bu birimleri birbirine dönüştürüp zaten götüremezsiniz. Birisi kilometre, birisi saat. Mesela litre bölü saniye. Bakın litre ile saniye farklı olduğu için biz buna birimli oran diyoruz. Hemen arkadaşlar bu örneğimizde pekiştirelim. Aşağıda verilen oranların birimli mi birimsiz mi olduğunu belirleyelim. Elif'in yaşının Ayşe'nin yaşına oranı. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın Elif'in yaşının Ayşe'nin yaşına oranı. Yani aslında yaş bölü yaş değil mi? O zaman biz buna ne diyeceğiz? Birimsiz. Çünkü aynı olduğu zaman birimsiz oluyordu.
Gel bakalım buraya. Saatte yüz yirmi kilometre yol giden aracın hızı. Bakın saatte yüz yirmi kilometre. Yani kilometre bölü saat. Hmm. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki birimli diyeceğiz. Çünkü birisi kilometre, birisi saat. Yiğit'in elli kuruşunun Miraç'ın on T L'sine oranı. Bakın burada kuruş, burada T L. E, T L ile kuruş birbirine dönüşebilir değil mi? Dolayısıyla birbirine dönüşebiliyorsa biz bunlara ne demiştik az önce? Birimsiz demiştik. Bu kadar basit. Geçtik birimler arası dönüşme. Değerli arkadaşlar, birimler arası dönüşümde şunu yapacağız. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevireceğiz. Metre bölü saniyeyi ise kilometre bölü saate çevireceğiz. Tabii ki soruda istediği zaman bu işlemi yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şu iki temel bilgiyle yapacağız arkadaşlar. Bu temel bilgilerden birisi bir kilometre bin metre. Bu çok önemli arkadaşlar. bir kilometre bin metre. bir saat üç bin altı yüz saniye. Yani biz dönüştürürken bu birimleri bunları kullanacağız. Şimdi örnekle pekiştirelim. Diyor ki otuz altı kilometre bölü saat kaç metre bölü saat demek. Şimdi bir kere otuz altı bölü e, pardon otuz altı kilometre bölü saat şöyle yazılır. otuz altı kilometre bölü bir saat yazılır, tamam mı? Şimdi bakın kilometre saat. Peki kilometreyi metreye çevirmemiz lazım. Bakın metre cinsine çevirmemizi istiyor. E otuz altıyı bin ile çarpacağız. Niye? Çünkü bir kilometre bin metre ise otuz altı kilometreyi bin ile çarparız. otuz altıyı bin ile çarpmak demek aslında otuz altının yanına üç tane sıfır koy demek. Güzel. Bölü. E bir saat de zaten üç bin altı yüz saniye değil mi? Bakın burada saniye cinsinden istiyor. Hemen buraya da üç bin altı yüz saniyeyi yazarız. Değerli arkadaşlar şu iki sıfır, bakın şu iki sıfır bu iki sıfırı götürür. Ne kalır? üç yüz altmış bölü otuz altı. E bu da on demek değil mi? Yani arkadaşlar on metre bölü saniye oluyor. Bakın ne yaptık? Kilometre yerine bin ile çarptık. Saat yerine de bin, e, pardon saat yerine de üç bin altı yüz saniye yazdık. Dolayısıyla gereken işlemleri yaptıktan sonra zaten on metre bölü saniye bulduk. Şimdi hemen bir tane örnekle daha pekiştirelim. yüz seksen kilometre bölü saati yine metre bölü saniye çevireceğiz. Kolay. E yüz sekseni hemen arkadaşlar şöyle yazalım. yüz seksen kilometre bölü bir saat demek aslında.
Bunu kilometreye çevirmek için yanına hemen üç tane sıfır koyalım. yüz sekseni yaz, üç tane sıfırı yapıştır. E bir saat de üç bin altı yüz saniye demekti. Şu iki sıfırla şu iki sıfır gitti. Yukarıda ne kaldı arkadaşlar? bin sekiz yüz bölü otuz altı. Değerli arkadaşlar bin sekiz yüzü de şöyle burada otuz altıya bölersek birde yok, on sekizde yok. yüz seksende otuz altı beş kere beş kere otuz altı yüz seksen. Çıkardık sıfır sıfır sıfır. Şuradaki sıfır da buraya gelir. Ne olur? elli. Demek ki elli metre bölü saniye oluyor. Bu kadar basit. Şimdi kilometre bölü saatten e, metre bölü saniye gitmek kolay. Metre bölü saniyeden kilometre bölü saate, yani tam tersi biraz daha zor ama onu da örneklerle tabii ki iyice öğreneceğiz. Şimdi burada ne yapacağız? Değerli arkadaşlar bu aslında ne demek? üç yüz metre bölü bir saniye. Yani bir saniyede üç yüz metre gidiyor. E değerli arkadaşlar ben önce metre cinsine çevirip sonra kilometreye dönüştürsem daha mantıklı olmaz mı? Tabii ki. Şimdi bir saniyeyi bir saat yapmak için üç bin altı yüz ile çarpmam lazım değil mi? Yani şöyle düşünün. Bir saniyeyi üç bin altı yüz saniye yaparsanız, yani bu kesri genişletirseniz aslında siz saate gitmiş olursunuz. E eğer paydasını üç bin altı yüz ile çarpıyorsanız e tabii ki payını da üç bin altı yüz ile çarpacaksınız. O zaman şöyle yapıyoruz. üç yüz çarpı üç bin altı yüz bölü zaten üç bin altı yüz. Bakın bu metre oldu. Bu da ne oldu? Saniye. Şimdi bunu hemen arkadaşlar çarpalım. üç kere otuz altı zaten yüz sekiz yapar. Şu dört sıfırı da buraya ekleyelim arkadaşlar. Bölü üç bin altı yüz saniye. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu üç bin altı yüz saniye zaten artık saat oldu. Yani şurası bir saat. O zaman buraya karışma. Burası metre. E yüz sekiz, e, pardon şurada ne var? bir milyon seksen bin metre var. Bunu kilometreye çevirmek için ne yaparım? üç tane sıfır silerim. Ne olur? Şöyle kilometre olur. Yani arkadaşlar bir saatte bin seksen kilometre oluyor, tamam mı? Bir saatte bin seksen kilometre oluyor. Bu kadar basit. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu biraz ayrıntılı bir şekilde anlattım ama burada pratiği vereyim. Buradaki pratik şu: metre bölü saniyeden kilometre bölü saate gidiyorsanız, tamam mı? Şunu yapacaksanız tabii ki burası bir saniye, burası bir metre, burası bir kilometre, burası bir saatse bu dediğim geçerli. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? altmış ile, yani burada verilen ifadeyle üç bin altı yüzü çarpıyorsunuz, sonra da bine bölüyorsunuz. Yani önce saniyeyi, daha saniye cinsinden metreye bir dönüş yapıyoruz. Eğer bir saniyede altmış metre ise, tamam mı?
üç bin altı yüz saniyede kaç metre yaptığını bulmak için böyle çarpıp bine bölüyoruz. E tabi şu iki sıfırla şu, hatta şu üç sıfırla şu bin gitti. Yukarıda ne kaldı? altı çarpı otuz altı. E bu da altı kere otuz yüz seksen altı kere altı, otuz altı ne olur? iki yüz on altı olur. Demek ki iki yüz on altı kilometre bölü saat oluyor. Değerli arkadaşlar, bu ikisi az önce de ifade ettiğim gibi biraz zordur. Ama şurada pratik yolu verdim. Eğer anlamadıysanız soruyu bir daha izleyin. Mutlaka anlayacağınızı düşünüyorum. Dedik, hemen iki tane örnekle, problem tarzı örnekle pekiştirelim. Bir araç iki saatte, bakın bu sefer iki saatte diyor, iki yüz seksen sekiz kilometre yol alıyorsa saniyede kaç metre yol alır? Şimdi arkadaşlar öncelikle iki saat dediği için bunu bir saat formatına çevireceğiz. E iki saatte iki yüz seksen sekiz alıyorsa bir saatte arkadaşlar bir saatte yüz kırk dört kilometre alır. Değil mi? ikiye böldük. Bunu metre bölü saniye çevirmek için ne yapacağız? Bak saniyede kaç metre dediği için az önce de ifade ettim. yüz kırk dört bin ile çarpıyoruz. Yani yanına üç sıfır koyuyoruz. bir saatin yerine de üç bin altı yüz yazıyoruz. Şu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. Yukarıda ne kaldı? bin dört yüz kırk, aşağıda da otuz altı. Yani bin dört yüz kırk bölü otuz altı. Hemen bakalım. bir de yok, on dört de yok, yüz kırk dörtte arkadaşlar dört defa var. dört kere otuz altı zaten yüz kırk dört. Çıkarıyoruz sıfır sıfır sıfır. Buradaki sıfırı da buraya atıyoruz, kırk. Yani arkadaşlar cevabı aslında bulduk. Saniyede kırk metre yol alır. Bunu da şöyle yazarız. kırk metre bölü saniye yazarız. Şimdi bu kolaydı. Geldik diğerine, metre bölü saniyeden bu sefer kilometre bölü saate gideceğiz. Ne diyor? Bir uçak saniyede iki yüz metre yol alıyorsa saatte kaç kilometre yol alır? Yani arkadaşlar metre bölü saniyeden kilometre bölü saate gideceğiz. Burası çok önemli. Ne yapıyorduk arkadaşlar pratik yolda? Size verilen ifadeyi, yani iki yüzü metre cinsinden verilen ifadeyi iki yüz yani üç bin altı yüz ile çarpıp sonra da bine bölüyorduk. Bu kadar basit. Şuradaki iki sıfır bir de buradan alırsam üç sıfır bini götürür. Yukarıda ne kaldı? yirmi çarpı üç. Değil mi arkadaşlar? Pardon, pardon. Şurada altı kaldı. Az kalsın altıyı da götürüyordum. yirmi çarpı otuz altı kaldı. E iki ile otuz altıyı çarparsam yetmiş iki. Bir de buradaki sıfırı eklersem yedi yüz yirmi olur. Yani arkadaşlar cevabımız yedi yüz yirmi kilometre bölü saat.
İnşallah mantık anlaşılmıştır. Ama burada önemli olan şey şudur. Her zaman bir saatte kaç kilometre, bir saniyede kaç metre, öyle yapın. Bakın burada iki saat demişti. Bunu hemen bir saate çektik. Mesela burada üç saniye deseydi onu hemen bir saniye formatına çekip sonra gerekli işlemleri yapacaktık. Buna dikkat ediyorsunuz dedik ve geçtik iki tane güzel problemde çözüp dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Antep fıstığı ve bademden oluşan yedi yüz gramlık bir karışımda üç yüz gram Antep fıstığı vardır. Karışımdaki badem miktarının Antep fıstığı miktarına oranı. Yani bizden arkadaşlar badem bölü Antep fıstığını soruyor. Güzel. Şimdi toplamda yedi yüz gramsa ve bu karışımın üç yüz gram Antep fıstığıysa bademe kaç kalır? dört yüz. E zaten Antep'te üç yüz gramdı. Ne oldu? dört yüz bölü üç yüz. E bunu da ben her ikisini yüzle sadeleştirirsem dört bölü üç olur ve bizim oranımız da bulunmuş olur. Geçtik diğer probleme. Evet, Ali Bey kenar uzunlukları yedi metre ve yirmi metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçesinin yedide üçüne domates, otuz beş, otuz beş metrekarelik alana ise biber ekiyor. Bahçedeki biber ekili alanın ekili olmayan alana oranı. Yani bizden biber bölü biber ekili alan bölü ekili olmayanı soruyor. Hmm. Şimdi öncelikle bu bahçemizin bir alanını bulmamız lazım. De- değerli arkadaşlar, dikdörtgenimiz şöyle bir şey olsun. Gerçi hiç dikdörtgene benzemedi ama biraz daha düzgün bir dikdörtgen çizmeye çalışayım. Şöyle bir dikdörtgen olsun arkadaşlar. Eğer kısa kenarı yedi, uzun kenarı yirmi ise şu alan nasıl bulunuyordu? Kısa kenar yani alan kısa kenar çarpı uzun kenar, yani yedi çarpı yirmi. Bu da yüz kırk olur mu? Demek ki bizim alanımız yüz kırk. Şimdi sevgili arkadaşlar, domatesi bulmak için yedide üçü diyor ya. Kesirlerden hatırlayın, yedide üçü bulmak için önce yüz kırkı yediye böleriz. Ne çıkar? yirmi. Sonra da yirmiyi üç ile çarparız. altmış. Demek ki domates altmış. E zaten biber de arkadaşlar kaçtı? otuz beş soruda vermişti. Geriye kalan yani ekili olmayan ise arkadaşlar ne olur? Şöyle ikisini toplarız. altmış, otuz beş daha doksan beş. yüz kırktan doksan beş çıkarırız. Ne olur arkadaşlar? kırk beş olur. Demek ki ekili olmayan alan kırk beşmiş. Şimdi oran zaten belliydi. Neydi? Biber bölü ekili olmayan. E şimdi biber otuz beş. Ekili olmayanı da kırk beş bulduk. otuz beş bölü kırk beş arkadaşlar. Her ikisini beşe bölersem ben yedi bölü, evet yedi bölü dokuz olur. Değerli arkadaşlar burada da Bu soruyu da çözmüş oluruz. Cevabımız yedi bölü dokuz. Burada oran konusunu bitirmiş olduk. Değerli arkadaşlar, mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.